Bu taşlar, üzerinde taşıdıkları yazı, süsleme ve sembollerle dönemin sosyal, kültürel ve dini hayatına dair önemli bilgiler sunar. Osmanlı mezar taşlarının özellikleri. Başlıklı yapı. İslam dünyasında sadece Osmanlı mezar taşlarında görülen başlıklı yapı, bu taşları diğerlerinden ayıran en belirgin özelliktir. Kaligrafi. Mezar taşlarında kullanılan celi sülüs gibi hat çeşitleri, dönemin yazı sanatının güzelliğini yansıtır. Süslemeler, bitkisel motifler, geometrik şekiller ve dini semboller, mezar taşlarına estetik bir görünüm kazandırır. Semboller, ay ve yıldız, tuğra, hilal gibi semboller, Osmanlı kültürünün önemli unsurlarını temsil eder. Osmanlı mezar taşlarının anlattıkları. Sosyal statü, mezar taşları üzerindeki yazı ve süslemeler, ölen kişinin sosyal statüsü, mesleği ve aile bağları hakkında bilgi verir. Dini inançlar, mezar taşlarındaki dini semboller ve ayetler, dönemin dini inançlarının bir yansımasıdır. Sanatsal gelişim, mezar taşları, dönemin taş işçiliği ve kaligrafi sanatındaki gelişimi gösterir. Toplumsal değerler, mezar taşları, ölüm karşısındaki tutum, ölüm sonrası hayata inanç gibi konularda dönemin toplumsal değerlerini yansıtır. Osmanlı mezar taşlarının türleri. Güneş tepelikli mezar taşları, özellikle 19. yüzyılda yaygınlaşan bu tip mezar taşları, tepelik kısmının güneş şeklinde olmasıyla karakteristiktir. Bitkisel motifli mezar taşları, lale, gül, karanfil gibi bitkisel motiflerin kullanıldığı mezar taşları, doğa ile insan arasındaki bağı simgeler. Geometrik motifli mezar taşları, kare, üçgen gibi geometrik şekillerin kullanıldığı mezar taşları, düzen ve dengeyi ifade eder. Osmanlı mezar taşlarında kadın mezarlarının özellikleri. Osmanlı mezar taşları, sadece ölümün bir işareti değil, aynı zamanda dönemin sanat anlayışı, sosyal yapısı ve inanç sistemi hakkında önemli bilgiler sunan tarihi belgelerdir. Bu taşlar üzerindeki farklı motifler, yazılar ve şekiller, o dönemde yaşayan insanların dünya görüşünü yansıtmaktadır. Özellikle kadın mezar taşları, dönemin kadın algısı ve onlara atfedilen değerler hakkında çarpıcı ipuçları sunar. Kadın mezar taşlarının genel özellikleri. Başlık yokluğu, erkek mezar taşlarında sıkça görülen başlık, serpuş, kadın mezar taşlarında genellikle bulunmaz. Bu durum, kadınların daha zarif ve süslü bir şekilde temsil edildiğine işaret eder. Çiçek motifleri, kadın mezar taşlarında gül, lale, sümbül gibi çiçek motifleri sıklıkla kullanılır. Bu motifler, kadınların güzellik, zarafet ve hassasiyetle özdeşleştirildiğini gösterir. Bitkisel süslemeler, çiçeklerin yanı sıra, bitkisel motifler de kadın mezar taşlarında sıkça görülür. Bu motifler, doğa ile olan bağ ve yeniden doğuş umudunu simgeler. Kaligrafi, kadın mezar taşlarındaki yazılar genellikle daha zarif ve süslü bir kaligrafi ile yazılır.
Bu durum, kadınların incelikli ve zarif bir ruha sahip olduğu inancını yansıtır. Manzum kitabeler. Kadın mezar taşlarında manzum, şiirsel kitabeler kullanılması daha yaygındır. Bu kitabelerde genellikle kadının erdemleri, güzelliği ve dini inancı vurgulanır. Örnekler: Trabzon Tavanlı Cami Haziresindeki mezar taşları. Bu hazirede bulunan 19. yüzyıla ait kadın mezar taşları, çiçek motifleri, bitkisel süslemeler ve zarif kaligrafi örnekleriyle dikkat çeker. Kitabelerde genellikle kadının adı, babasının adı, ölüm tarihi ve dini dualar yer alır. İstanbul'daki mezar taşları. İstanbul'daki birçok mezarlıkta, farklı dönemlere ait kadın mezar taşlarına rastlamak mümkündür. Bu taşlarda, Osmanlı dönemi kadınlarının giyim tarzını yansıtan motifler, takılar ve aksesuarlar sıklıkla görülür. Osmanlı erkek mezar taşlarının özellikleri ve örneklerle açıklaması. Osmanlı mezar taşları, sadece ölümün bir işareti değil, aynı zamanda dönemin sosyal, kültürel ve dini yapısını yansıtan önemli birer sanat eseridir. Özellikle erkek mezar taşları, kişinin sosyal statüsünü, mesleğini, hatta bazen bağlı olduğu tarikatı bile yansıtan karakteristik özelliklere sahiptir. Osmanlı erkek mezar taşlarının genel özellikleri şu şekilde sıralanabilir. Başlıklar. Erkek mezar taşlarının en belirgin özelliklerinden biri başlıklardır. Bu başlıklar, kişinin sosyal statüsünü, mesleğini veya bağlı olduğu tarikatı simgeler. Örneğin, kavuklar, devlet adamları, ileri gelenler gibi yüksek mevkideki kişilerin mezar taşlarında sıkça görülür. Fesler, askerler, zanaatkarlar gibi daha geniş bir kesimin mezar taşlarında kullanılır. Tarikat taçları, bir tarikata mensup olan kişilerin mezar taşlarında bu taçlar yer alır. Kitabeler, mezar taşlarının üzerindeki yazılar, genellikle Arapça veya Osmanlıca olup, kişinin adı, soyadı, ölüm tarihi, bazı dualar ve bazen de hayattayken yaptığı işler hakkında bilgiler içerir. Süslemeler, mezar taşları, genellikle geometrik motifler, bitkisel desenler ve bazen de Kur'an ayetleri ile süslenir. Bu süslemeler, dönemin sanatsal anlayışını yansıtır. Malzeme, Osmanlı mezar taşları, genellikle mermer, taş veya ahşap gibi dayanıklı malzemelerden yapılmıştır. Örnekler: Bir devlet adamının mezar taşı, kavuklu bir başlık, uzun ve detaylı bir kitabe ve geometrik süslemeler içerebilir. Bir askerin mezar taşı, fesli bir başlık, kısa bir kitabe ve kılıç gibi askeri sembollerle süslenmiş olabilir. Bir tarikat şeyhinin mezar taşı, tarikat taçlı bir başlık, uzun dualar ve İslam motifleriyle bezenmiş olabilir. Kavuk nedir ve ne anlatır? Kavuk, Osmanlı döneminde, özellikle ilmiye sınıfına mensup kişilerin kullandığı bir başlıktır. Şeyhülislam, kadılar, müderrisler gibi dini ve hukuki görevlerde bulunan kişilerin mezar taşlarında sıklıkla görülür.
Anlamı, kavuk, ilmi ve irfani bir mertebeye ulaşmanın sembolüdür. Osmanlı Fesli Mezar Taşlarının Gizemli Dünyası. Osmanlı mezar taşları, sadece ölümün bir işareti değil, aynı zamanda dönemin sosyal, kültürel ve siyasi yapısına dair önemli birer belge niteliğindedir. Özellikle fesli mezar taşları, dönemin değişim ve dönüşümlerini gözlemlemek için bize eşsiz bir pencere açar. Fesin ötesinde mezar taşları ne anlatır? Sosyal statü ve meslek, fesin türü, büyüklüğü ve üzerindeki süslemeler, mezar sahibinin toplumdaki yerini ve mesleğini yansıtır. Zengin bir tüccarın mezar taşı, bir devlet adamının veya bir askeri komutanın mezar taşından farklı süslemeler ve yazıtlara sahip olabilir. Örneğin, bir hoca veya şeyhin mezar taşında Kur'an ayetleri veya dini semboller sıkça görülürken, bir askerin mezar taşında kılıç veya tüfek gibi semboller bulunabilir. Aile bağları ve soy ağacı, mezar taşlarındaki soyadları, aile bağları ve akrabalık ilişkileri hakkında bilgi verir. Aynı aileden birçok kişinin yan yana defnedildiği mezarlıklar, aile tarihini araştırmak için önemli bir kaynak oluşturur. Dini inançlar ve tarikatlar, mezar taşlarındaki dini semboller, kişinin hangi dini inançlara sahip olduğunu ve hangi tarikata mensup olduğunu gösterir. Özellikle Bektaşi, Kadiri, Mevlevi gibi tarikatların üyelerinin mezar taşlarında, tarikatlarına özgü semboller ve yazıtlara rastlamak mümkün.